Merhaba.
Hello. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Çok güzelsin. Efendim?
Türk'üm ben.
Türk müsün?
Evet.
Hı, güzel. Instagram'a versen takipleşebilir miyiz?
Anlamadım.
Olur. Instagram'a versen takipleşebilir miyiz?
Olur.
Yazıyorum. Sen de yaz.
Sen nerelisin? Buluşalım istersen.
Efendim?
Nerelisin? Buluşalım istersen.
Konuşalım da Instagram'dan konuşalım diyor.
Niye burada olmaz mı?
Yaz Instagram'ı.
Biraz konuşalım sonra oradan.
Kapatacağım ben burada.
Ya tamam, sonra oradan geçelim.
Yüzünü gösterir misin?
Göstereyim.
Neden gösterme?
Instagram'ı veriyorum. Elizabeth 31 31. Bak 2 31. Bol bol.
Lan oğlum lan.
Elizabeth.
<laughs>
<laughs> Eyvallah.
Merhaba. Ne oldu? Ne gördün? Açayım mı? Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim sen?
İyiyim ben de.
Canlı mısın sen? Video musun?
<laughs> Video mu? Yok. Benim.
İki elini kaldır. O ne? Bu ne şimdi?
Daha ayıkmadım mı kocaman eller avrat mı olur ya?
Merhaba.
Merhaba.
Benim sevgili olmak ister misin?
Ne yapmaya?
Sevgilim.
Sevgilin mi?
Aha, olmak ister misin?
Evet.
Öyle mi? Nerelisin?
Gaziantep.
Ay yakınız o zaman.
Sen neresi?
Adamdayım ben de daha 3 saatlik yol ya.
Merhaba.
Merhaba.
Benim sevgili olmak ister misin?
O ne lan? Oğlum
Ne oldu? Ne oldu?
o hareket eden şey ne?
<laughs> Pati?
Bu ne? Senin kafan nerede? Vücudun nerede lan?
<laughs> Nasıl yani? Buradayım işte, oturuyorum. <laughs> Oturuyorum ben.
Hani suratını göster.
İşte yukarıda, yüzüm yukarıda. Bak saç burada.
Tamam yukarı.
Yukarıda yüzüm var işte.
<laughs>
Benim sevgili olmak ister misin? Yalnızım ben.
Hayır. Hayır.
Niye?
Var çünkü.
Aa, o zaman niye buradasın?
Sen buradan tanımadığın biriyle sevgili mi oluyorsun?
Evet, niye olmaz mı?
Olmaz.
Allah Allah.
Senin lisanın ne kadar güzel. Yabancı mısın sen?
Evet.
Suratını göster bir.
Göstereyim mi sana? Ama ne bileyim ya, çirkinim ya. Bilmiyorum.
Bak inan ki korkacağım gibi. <laughs>
Nasıl?
Böyle bir göstermeyince bir ürktüm. Hani göster bakalım.
Göstereyim mi?
Göster.
Ama gülme.
Tamam.
Benim biraz DNA'lar bozuk biliyor musun? Sakal oldu. Ondan dolayı böyle yani. Affola kardeşim.
Merhaba.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Konuşalım mı?
Tabii ki. Buralıyım.
Nerelisin? Ne oldu, unuttun mu? Merhaba. Ne yapıyorsun? Açayım mı?
İyi mi böyle? Bak içine kadar soktum.
Merhaba.
Merhaba yeğen.
Nasıl? Nasıl?
Merhaba yeğen diyorum. Gözükmüyor buradan. Ha tamam şimdi gördüm.
Ha.
Ne haber?
İyiyim sen? İyiyim sen?
İyidir ne olsun oyun oynuyorum.
İyi.
Yaş kaç?
18. Sen?
19.
İyi. Nerelisin?
Afyon.
Anlamadım.
Afyon.
Afyon.
Aynen.
Hmm.
Sen?
Adanalıyım dayı.
Oo güzel.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Evden kaçtım, ofiste takılıyoruz.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Ofis mi daha güzel?
Valla evden güzel.
Allah Allah.
Evet.
Evde ne var ki? Karı mı var?
Dırdır yok, ses yok. Kafamıza göre takılıyoruz.
Anladım.
Eve de yakın.
Nerelisin? Nerelisin?
Ortluyum.
Ordu mu? Ordu mu?
Evet.
Hmm. İyi. İyi.
Ama İstanbul'da ikamet ediyorum.
Sesin kötü geliyor. Sesin kötü geliyor.
Ama İstanbul'da ikamet ediyorum.
He, anladım. Anladım.
Sen?
Adanalıyım dayı.
Senin geçmişini sikeyim.
Ben de senin geçmişini sikeyim lan.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Duruyorum, sen ne yapıyorsun?
Ben de. Adın ne?
Ali.
Ali, güzel.
Senin ismin ne?
Veli.
Belli. Hadi kolay gelsin.
Rast gelsin.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın? Seni gördüm daha iyi oldum.
Öyle mi? Öyle mi? Ben de iyi oldum.
Evet. Nerelisin?
İtalya'da yaşıyorum ben şu an.
Sen. Ha, orası güzel mi ya?
Güzel. Güzel.
Orada kızları çok güzel diyor.
Öyleyim zaten.
Bir şey rica etsem yüzünüzü gösterir misiniz?
Göstereyim mi sana?
Evet. Ama oyun oynamıyorsunuz değil mi bana?
Anlamadım. Anlamadım.
Gösterebilir misiniz?
Göstereyim. Göstereyim.
Evet.
Tamam.
Bak bakayım İtalyan kızları güzel mi?
İyi kandırdım. Nasıl yaptın onu?
<laughs>
Sesi nasıl yaptın? Bir daha yap.
Ne diyeyim?
Merhaba de.
Tamam.
Merhaba. Merhaba.
Oluyor mu?
Nasıl yapıyor?
Oluyor işte.
Merhaba.
Merhaba, ne haber?
İyiyim sen?
İyi, ne yapıyorsun?
İyi, hiç sıkılıyorum ya. Sen?
Beni boşaltsan sıkılmaz.
Öyle mi?
Hı hı.
Adın ne?
Eren,
İyi, güzelmiş.
açacak mı?
Tamam.
Göğüslerine yeter ya.
Öyle mi? Tamam.
Aynen. Aç bakalım. Vay amına koyayım. <laughs>